Selam arkadaşlar. Bugün benim edit yarışmama katılanların artık bence bir birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü olarak sıralayacağım. Çünkü 4 kişi girdi arkadaşlar. Bu şekilde. Bu kadar kişi girdi. İlk olarak MRS Yağmur, yani Miss Yağmur, BTS ve Blackpink fan yazmış. Şarkıları kapatacağım çünkü telif var arkadaşlar. Şimdi bu şekilde şöyle bakın, böyle bir şarkı. İki dakika göstereyim. Ses geldi mi bilmiyorum ama They tell us so nobody know, öyle bir şey. Bu şekilde editler yapmış. Ben zaten izledim hepinizinkini, yani şarkısız dinliyorum diye bakmayın. Yoksa ben izlemiştim bunları. Bu şekilde ortaya bir kalp koymuş falan. Güzel yani, ben beğendim açıkçası. Diğerine geldik. Bu şarkı sanırım telifsizdi, bu yüzden açabilirim. Ama size ses gelecek mi bilmiyorum.
I don't give a fuck who talk behind my back, cause the bitch knew better than to let me hear.
Bu da bu şekilde güzel bir edit olmuş yine. Arkadaşlar lütfen bana şey yapmayın yani. Niye beni dördüncüye koydun, niye beğenmedin, abonelikten çıkıyorum falan. Şimdi arkadaşlar yani öyle diyeceksiniz, ben bir daha yapmayacağım. Çünkü yani bazı videolarda görüyorum, eğer seçmezsek hemen şey yapıyorlar, takipten çıkıyorum falan. İnşallah öyle olmaz ama ben şimdi sıraya koyacağım. Bu arada hiçbirinizin kötü değil. Gerçekten hepsini izledim ve hepsi çok çok güzel. Ama içlerinden en güzelini, orta güzelini, biraz daha az güzelini ve tekrardan az güzelini seçeceğim. Bakın hiçbiri kötü değil arkadaşlar. Hepsi mükemmel ötesi editler. Neyse şimdi diğer edite geçelim. Burada bunu da Roblox Papatya yapmış. Sıradaki editimize geldik. Şöyle bir sesi duyayım sonra kapatıyorum. Evet, bu şekilde ben izledim dediğim gibi. Bakıyoruz. Evet, güzel patlamalar yapmış falan. İzliyoruz, izliyoruz. Bunu da Melis Kaya arkadaşımız yapmış bizim için. Bu da güzel yani. Hepsi gibi. Çok güzel olmuş bu da. Sonra Roblox Pastası adlı kanalı izliyoruz. Şimdi 2 dakika şöyle açalım videoyu. Şarkıyı duyun. Bu şekilde şarkı. Yani Let Me Go şarkısı. Seviyorum ben bu şarkıyı. Şurada gördüğünüz gibi böyle isimlerimizi yazıp kaldırıyor. <laughs> Güzel yani kanalı. Şöyle duvarları falan beğendim. Bu da çok güzel olmuş gerçekten. Buna da bayıldım. Evet arkadaşlar, şimdi hepsi bitti ve puanlamaya geçiyoruz. Arkadaşlar bakın, lütfen üzülmeyin. Lütfen. Zaten 4 kişi katılmış arkadaşlar. Üzülmeyin. Lütfen bakın, dördünüzü de sıraya koyacağım. Bakın dördüncü olan, üçüncü olan sakın üzülmeyin. İkinizinki de mükemmel olmuş, bir ve ikinci gibi. Ama bir ve ikinciler daha hoşuma gittiği için onları seçtim. Arkadaşlar dördüncü olan arkadaşımız Melis Kaya arkadaşımız şöyle.
Çok beğendim videonu fakat diğerleri bir tık daha iyi olmuştu. Ama seninkine de bayıldım. Mükemmel ötesi olmuş. Şarkı ve şu efektine bayıldım. Ama maalesef diğerleri bir tık daha iyiydi. Üçüncü olan editimize geliyoruz. Bu da Melis ama MRS Yağmur oluyor. Maalesef ki diğerleri bir tık daha iyiydi ama seninkine de bayıldım. Şu ışıltılar falan gerçekten mükemmel olmuş. Ama bir tık sanki şey yapmışsın. Pembeyi fazla böyle ekranı biraz pembeye boğmuşsun gibi geldi biraz. Ama çok güzel olmuş. Eline sağlık. İkinci olan Roblox papatya mı? Yoksa Roblox pastası mı? Bakalım, heyecanlı mıyız arkadaşlar? Heyecanlı mıyız? O zaman açıklıyorum ikinciyi. İkinci olan kişi Roblox papatya sen oldun maalesef.
I don't give a
Seninki de mükemmel ötesiydi. Hatta düşünmedim diye biliyor musun? Seni birinci seçecektim. Ama sonra ama diğeri bana daha bir böyle güzel geldiği için onu seçtim. Ama seninki de mükemmeldi. Herkesinki gibi. Roblox papatya da bu şekilde yapmış. Tekrar izleyelim.
behind my back, cause the bitch knew better than to let me hear.
Böyle. Şu ünleme falan bayıldım. Ama diğeri daha iyiydi. Kazanan Roblox pastası oluyor. <laughs> Roblox pastası gerçekten kalitem biraz düşük. Yani kalitem biraz kötü açıkçası. Ama gerçekten bu yanda falan çıkmasını falan çok beğendim. Bak hele ki burayı çok beğendim. Ve çok güzel yani böyle hızlandırmışsın, yavaşlatmışsın falan. Editine bayıldım. Bu yüzden Roblox pastasını birinci ilan ediyoruz arkadaşlar. Evet, hepinizi çok seviyorum. Arkadan gelen müzik sesi için özür dilerim. <laughs> Birileri arıyor da telefonla. Roblox pastası seni kutluyorum. Arkadaşlar diğerlerinizden lütfen üzülmeyin çünkü sizinkiler de harikaydı. Fakat bunun editini daha çok beğendim. Roblox pastasını ilan ediyoruz. En iyi ya. Edit. Geldik ödüle. Kanalını tanıtmam istenmişti. Roblox pastası bu şekilde bir kanalı var arkadaşlar. Bu şekilde de bir sürü çok güzel editler yapıyor. Ben izledim birkaç tanesini. Gerçekten çok güzel editleri var. Takip ederseniz mutlu olurum. Hoşça kalın.